Yarrağı yedik oğlum. Ben ne anlatıyorum sana? <laughs> Abicim Ahmet on K'yı kaldırdı gördün. Gördüğün anda ikinciye kaldır. Bekleme. Bekle, bas freni, basma şunu.
Zaten T F'den söyleyeceğim Volkan'a ilk on aldım diyor.
Çok şey istiyorsun sen ya.
Ali, ben mesela buradan tonun içini göremiyorum abi.
Hı. Ben de göremiyorum kanka, o farklı bir şey.
O şeyden ayar yapıyorduk ya.
Yok yok, öyle bir ayar yok buranın. Gözükmüyor zaten. Bu işler bizimle beraber Nova'ya altına incir basacak herhalde. Böyle price'ların önüne geçmeyin. İçeri girerken pot basmayın. Rica edeceğim. on beş saniye var. on sekiz aç. on sekiz oyna. Takılmayın ha giderken. Çapraz gidin. Bekle. Ahmet.
Hazır mıyız?
Ahmet gir. Melih geride kal, gelme kanka. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Yürü kanka. Çiftle altmışına kaldır on K'nı.
On aldım.
Koş altmış vur. ikiyi de vur buradan. üçü de vur. yetmişine kadar vur kanka, vur kanka. Vur kanka, vur kanka.
Aldım on.
Meli aldım bize.
Hadi be.
Alttan aldım kanka. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Seri F R'nizi basın. Pot basmayın içeri. Pot basmayın kanka. Ahmet sendeyiz kanka. Ahmet gir. Yürü arkasından yürü, altmışında durma.
Ha siktir
Aldım on.
Kaldır on K'nı. Koş altmış.
be.
Vur.
Crash yedim.
yetmişte vur. altmışta vur. Düşmedi kanka altmış.
Melih tek.
Aa Meli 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 Meli. Aldım alttan. Meli aldım seni, üstten devam. Yok. N P S C'm yok. Var flash da yok. Bitmiş.
Bana bir F R.
Vay anana avradım ya. Var flash da yok. on saniye geliyorum.
Aç altmışını yürü altmışlar. Yürü bunların arkasından yürü yürü yürü. Yürü yürü. Girin ben çekeceğim. Gir gir vur gir vur. Gir vur çekeceğim.
Aldım on.
Ulan kiralamadın mı sen hiç? En sağımız var.
<laughs> Geldim. dört dört. N P S C basmamışım. Bak bak.
Ben basmadım ya bir saat belki atmayız diye.
N, şey N P diyorum ya. Var flash.
Gel sağına gel gel. Tepe altına gel.
Yaklaş, geldim lan, buradayım buradayım.
Ha.
Sağına tepene yetmiş vur.
Aldım on.
kırk beş de vur.
beş de vur sağ tepe. Yaklaş yanıma sağ, sağ içe koş. Benimle altmış F R koş. Yaklaş. Koş sağ içe altmış F R. Vur. Ma yürü. S yap S yap S yap S yap S yap S yap S yap. Ahmet hazırsan safla içine.
Full.
on kan dönünce söyle. Safla safla safla. Zetek. Zetek zetek zetek. Ahmet hazır gir. Ahmet gir. Ahmet gir. Ahmet gir. Yürü beyler yürü beyler yürü beyler. altmışında koş içeri hazır.
Aldım on.
ikiyi al. Koş altmış. Vur. yetmiş de vur. Orospu çocuğu.
Sağdan vurdu.
Topa. üç aldım kanka. dört aldım. Direkt önümüze.
Atlatacak çık.
Direkt önümüze. Direkt önümüze. Direkt önümüze. Direkt önümüze. Kafana yetmiş hazır. Vur. Vur şu mageleri vur.
Aldım on.
Amına kodumun çocukları vur. Vur kanka vur. altı yok burada. Gel sollu yürü benimle. Yaklaş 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 yaklaş. Yaklaş bekle kanka körüm. Bekle bekle bekle. Koş altmış içeri Santa'ya koş hazır. Kaldır on K. Vur.
Aldım.
yetmiş devam et hazır. Vur. S yap geri gel hemen. Kitim. Melih sendeyiz, alttan alacağım.
Arkan geldi kaç.
Alttan aldım. Devam et devam et.
Aldım on.
Kaçma.
Melik alsam öyle.
Melih aldım. Melih aldım. Çık kanka. Ters yap.
Ah be.
Bekle gelir mi?
Aldım birini oraya.
Yok kanka. Del al birini.
Aldım aldım.
Mustafa al. Mustafa al.
Mustafa orada.
Mustafa al. Biri al. Olduğun yere.
Alıyorum, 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 aldım, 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 aldım.
Olduğun yere.
Kaç, kaç, direkt kaç.
Aldım. Dal kanka. Melih kaç. Melih kaç.
Dağıl aldım dağılsın.
Deli'yi aldım kanka. on K kaldır hemen. Ahmet'i aldım.
Evet evet evet.
Ahmet ikinci on K sende. Bana bir C C sonra.
Aldım on.
İkiye al.
Me Melih bir daha aldım seni kanka.
Aldım kür.
Kafama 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 yetmiş.
Aldım ben dağıl.
Vur. altmış da vur şimdi, gönder bunları. Gönder bunları, altmış da vur. Buna kolumun salakları ya. Sapla şunu, sapla şunu. Zetek.
B böyle.
Zetek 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 zetek. Devam et. Ya kahpelik bu ya. Yürü devam et kanka. Devam et içeri koş benim altmışın önce. Sağlı gel, sağ dibe gel, sağ dibe gel. Soluna yetmiş hazır. S yap, S yap, S yap, S yap. on sekiz oyna yanımdan gel yanıma on sekiz. Sadece on sekiz. İç içe dur, hiçbir şey yap.
Ya şu T P atıyor sürekli size bak.
Tamam, iç içe içe on sekiz oyna. Yaklaş yanıma, yaklaş yanıma, yaklaş yanıma. Gel buraya on sekiz oyna. Santa gelene kadar gel yanıma. İç içe gir. İç içe gir, on sekiz oyna. İç içe gir. Aynen böyle. Çıkma bir yere. on sekiz devam. Yok olacak zaten. Sol altına yetmiş hazır. Vur. on sekiz devam et hemen. Hemen on sekiz devam et. on sekiz devam et. Korkma korkma korkma. Restore sil. Alırsın beni alttan alırım kanka. Çıkma bir yere gel. Çıkma bir yere gel. Önümüz Santa dolu. Gel yanıma, gel yanıma. Kal burada. Meli geridesin, bekle. Bekle. Çiftle çiftle koş içeri altmış. Koş içeri. Koş. Koş içeri kadar koş. Vur. En sağ içe yetmiş.
Aldım on.
Vur. En sağ içe altmış. Vur. İkinci on K'yı al.
Melih burada.
Oğlum Mage'ye de ikinciye direkt içeri girmedik. Beklet biraz amına koyayım on K'yı. Üst üste aldın. Devam et önüne. Koş içeri altmış. Koş içeri. Koş. Vur. Sağ içeri yetmiş hazır kırk beş. Vur. Sağ içeri kırk beş vur. yetmiş hazır sağ içeri koş.
Aldım on.
Sağ içeri koş.
Vur. S yap geri gel hemen. Sağ içeri dedim. Nereye vurdum? Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. dört aldım.
Bırakma T P'yi, devam et.
Bekle bekle. Yaklaş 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 yaklaş. Bana yaklaş. Sol içe sol içe altmış vur. Hemen geri gel, hemen geri gel. on lazım. Geri gel, hemen geri gel. Mustafa nereye giriyorsun kankam?
Aldım on.
Mouse takılı kaldı ya nedense.
Kanka.
Vallahi bak.
Çok <laughs> gel sol yürü benimle. Soldu gel, soldu gel, yetmiş hazır.
Sol alt.
Vur. kırk beş vur. kırk beş de vur. Stop girişine. Koş içeri altmış. Sol tepe vur. Hemen geri gel sonra. Hemen geri gel, hemen geri gel. Düşmez orası. Geri çıktım. Melih seni yanıma aldım.
D B'liyim.
Yanıma aldım, yanıma aldım. Gel yanıma yılan. Yaklaş kanka. Gel devam et içeri. Sağ dipe gel. Sağ dip gel. Sağ dip gel. Sağ dip gel. Sağ dip gel. Lan beni bir gör. Koş tepeye şimdi yetmişinde içeri doğru koş hazır. Santa'ya koş yetmiş. Vur. altmış da vur. Ortalı vur. Sağ dibe doğru vur. Hemen geri gel, hemen geri gel, hemen geri gel, hemen geri gel.
Aldım on.
Çok güzel M yirmi dur atla. S yap geri gel. Yılan aldım seni kalk kanka. A S burada. yedi bende kanka. Gel sol saf yürüyüşüne. Saf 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 gel. Sağ dibe gel, sağ dibe gel, sağ dibe gel. Sağ dibe yanıma yanaş, yanaş.
En solunda.
Geri içeri. Geri içeri atmış, geri içeri atmış. Koş, koş, koş. İleri doğru vur. yetmiş hazır, hafif sağlı.
Aldım on.
Vur. Sağ içeri kırk beş vur. S yap geri gel hemen. Şu sağ tepedeki makinenin amına koyacağım.
Gel aldım.
Alsana beni. Aldım yediyi kanka. Aldım yediyi. Staff yürüyüşüne. beş aldım. dört burada staff yürüyüşüne. Gel benimle, gel benimle. Santa'ya koş. Bir tur daha Santa'ya. Bir tur daha Santa'ya. Yürü yürü yürü. altmış. Vur. Sağ içe yetmiş dön benimle.
Aldım on.
Vur. kırk beş de vur sağ tepeye, korkma. kırk beş de vur, ölecek bunlar. Yapma be. Meli. dört aldım kanka. beş aldım kanka. Arkam var, dağıl. Restore sildim kanka. Restore sildim. Ters yaptım.
Öldüm.
iki aldım seni Meli, seri topa, kafama topa. Geri çıkarak alıyorum ben. Ahmet aldım ben sen.
Melih dört.
on k.
Ee, ölürseniz kalkmayın. Rest respawn atacağım, kaldıracağım.
Bir al, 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 bir al.
Bir sürü insan aldım. Biri çeksin seni.
Hı.
Çıktım. Ahmet tekli tutar mı? Meli aldım seni. Bana acil C C, bana acil C C. dört aldım. Döneceğiz. dört aldım.
Ters yaptım bende de.
beş aldım. beş aldım, beş aldım, beş aldım.
Ölürseniz kalkmayın.
beş aldım, altı aldım, on k. altı aldım, on k. Irk geldi.
İki bir daha alırsan
Kalk, kalkmayın sakın.
Irk geldi.
Taş var değil mi?
Kanka gerek yok ya, kalk.
Kaldırırım mı? Neyse.
Yürürüz ya, gel.
bir B G keselim gelin.
Hadi gel be şeydeyim.
Ben yatacağım arkadaşlar.
Hemen önümüzde var. Aldım yüz.
Elinize sağlık. Sağ olun.
Gel B G'ni kes öyle git.
Olur.
Humanizer aldım buraya. Gel devam B G. Ben de salıyorum direkt B G'den sonra ya. Devam. Elinize sağlık beyler.
Hı. Elinize sağlık.
Oğlum bir B G daha kesip vurdursan iyi ya.
Elinize.
Yok yok kanka saldım. Eksiyiz kanka.
B G bile saldı lan.
Elinize sağlık.
User
Eyvallah.
Yani elinize sağlık kanka.
disconnected from your channel.
Ne dedin?
B G bile saldı diyor.
<laughs>
User disconnected from your channel.
Kestim abi.
Evet evet evet.
Elinize sağlık.